Selamlar, sevgiler, herkese mutlu haftalar diliyorum. Arkadaşlar, hayır demekten korkuyor musunuz ve nedenin cevabıyla karşınızdayım. Arkadaşlar, hayır demek bir özgürlüktür sözleriyle başlamak istiyorum konuşmama. Şimdi bizler bazen karşımızdaki insanı incitmemek adına, onu ötelenmiş hissettirmemek adına hayır diyebiliyoruz. Bencil olduğumuzu düşünmesinler diye hayır diyebiliyoruz. Kendimize güvenmediğimiz için hayır diyebiliyoruz. Ve en acısı da karşı taraf bizi sevsin, sevilmediğimizi düşünmemek için hayır diyoruz. Yani bizim sevgi göstergemiz, bizi sevilme göstergeleri bizim evet dememiz olmamalı, değil mi? Şimdi biz karşı tarafın düşüncesiyle çok fazla ilgilenmemeliyiz. Yani ben hayır dersem o ne der, o ne hisseder, o onun tekamülünde bir şey, onun algısıyla ilgili bir şey. Şimdi ben size farkındalık yaratabilmek için bir iki bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, biz hayır derken karşımızdaki insanın teklifine diyoruz. Bakın buraya beynimizi kodlayalım lütfen. Hayır teklife denir, şahısa denmez. Yani birisi benden bir şey rica ettiği zaman, bir şey istediği zaman o an yapamayacaksam onu, üzgünüm ben şu an bunu yapamayacağım çünkü bundan bundan dolayı diye kibarca reddediyorum. Nedenini belirtiyorum. Ona rağmen bana şiddet uyguluyorsa, bana küsüyorsa, bana tavır alıyorsa, bana suçlayıcı şekilde davranıyorsa en çok onlara hayır deyin zaten. Burada bir kesinleşelim. Çünkü sizi kullanamayan insanlar bir zaman sonra suçlamaya, sizi gitmekle tehdit etmeye başlarlar. Ne kadar acıdır ki muhabbetin menfaati kadar olan insanlardan zaten uzak durun, hayatınızdan eleyin. Onun haricinde kendinize arkadaşlar saygı duyun ve unutmayın. Hayır kelimesi teklife denir. Bunu lütfen beyninizde kodlayın. Birisi sizden bir şey istediği zaman siz ona hayır dediğinizde karşınızdaki insana hakaret etmiyorsunuz. Karşınızdaki insanı incitmiyorsunuz. Onun teklifine hayır diyorsunuz. Burada bir anlaşalım. Eğer ki bununla ilgili ciddi bir sorun yaşıyorsanız, bununla ilgili gerçekten kendinizde bir güven, özgüven eksikliği varsa da ben buradayım. Size seve seve yardımcı olabilirim. Mutlu haftalar. Yeni soruda görüşmek üzere.